Bugün Malta'ya atlayayım bir önce. Bugünkü videomuzda keskin nişancı oynayacağız. Emülatördeyim. Win alana kadar durmak yok. Win alacağız, o win alınacak. Tekli mod girdim. Takımına baktım, alamıyorum. Tekli girdim zaten, tekliye alışkınız. Kurmalı modu.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
6 mermi var. Bakalım yumruk. Müthiş bir kovalamaca sürüyor. Bir dakika, şuna bir zıplayacağım. Oğlum vurma ya, dur. Güzel bir kovalamacaydı. Beğendim. Bayağı iyiydi.
Duygularım darmadağın.
Aga be. Bugün de bu kardeşimize yakıyoruz. Hadi bakalım. Bir kilimiz oldu. <laughs> Oğlum o neydi öyle ya? Oo, bot reis. Has. Bot ölüyordum az kalsın. O AVM bana atıyor birisi. Evet. Şu AVM ile vuracak beni.
Şu botları lootlayayım bir ya. Belki AVM'si vardır. AVM yok. Şu Win 94'ü alacağım birine. Daha kolay olur. Diğer vurduğum botta da Win 94 var değil mi? Aynen. Diğer çocukla aynı vaka gibi olmasın bu da. Bir AVM ben de. Ah AVM. Şarjör vardı şurada. Onu alacağım. Tamamdır. Güzel. Bizim kankam oradan, benim kankim. Orada. Lan göster kelleyi. Bak şimdi. Aynen. Bu çatıda. Şuradan oynarsam alırım ben onu. Sniper almış. O mu vurdu? Aynen. Yo. Diğerini göremedim. Gördüm. Amacım win almak kanka, beni sal. Nemiz yok, güzel. Şu arkadan oynayacağım. Ayak sesi vermek istemiyorum buna. İçeri ne oraya girdin lan? Tabanca dalıyor bu. Tümünü açacağım bak, bu bir şeyler diyecek bu. Bu bana AVM mi attı az önce, ben mi yanlış anladım? Çünkü o eline başka bir şey aldı gibi gördüm de. Tabanca o yüzden de aldım ama bu tabanca da almasaydım bu beni alırdı. Yani amacımız win almak. Ölmek istemiyorum. Win'imizi alacağız gibi gözüküyor. Alanı denize vermesi yok mu peki? Ben bu oyunu oynadığımdan beri bana hiç alanı denize verdiğini görmedim. Şimdi vermesi yok mu?
Bu kankim nereden sıktı bana? Tamam. Ya gördüm. Sen sıkarak kötü yaptın kankim. Smoke attı. Önüm. Çatıda. Tam köşede. Sen alana giremeyeceksin. Oo. Bot bu Allah'tan. Bu anda ama almak gerekiyor. Kanka gösterip çıkarmayacaksın. Luppo abiye vur diyeceksin işte bana. Luppo abi beni vurur musun diyeceksin. Şu arkadaki 16. sezon alana girdim, onu da bilmiyorum. Belki şuradan bir yerden girer, belki de benim peşimden gelir. Girmiş gibi görünüyor. Bizim 16. sezonumuz orada. Alana ölecek. Öldürtmedik alanı. Alana öldü diğeri. Diğeri de alana ölmesi yok mu veya bot kalması? Gördüm. Şimdi alandayım. Bu şekilde bir enerji basacağım. 12 leş win olması lazım bu elin. Açıktan oynayacağım. Oha, alana bak. Kanka alanı ne yapacağız? Zıplayayım mı lan? Zıplayayım, bununla konuşacağım ben.
Gelsin, vurmasın harbi. Ben vursam vururum çünkü ben hani alana girmek için yapmıyorum, gelsin. Tabancayı alayım da elime. Vurma vurma, gelme. Bro. Hello. Hello. Selamünaleyküm. Kanka merhaba merhaba. Hello. Hi. Bro gun. Gun gun bro gun. Gun. Bırak bırak. Türk müsün? Türk sen zıpla. Alo. Bro. Ha kanka, silahlarını yere bırak. Alana girelim de bir silahlarını. Oğlum alana ölme, alana ölme. Yok yok, alana ölme mal. Mustafa ağzına. Oğlum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. 12 leş yapabilirdik. Alana niye öyle konuşacaktık. 14 dakikalık bir maç oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolar kolay çıkmıyor. Hani destek olursanız, kanala abone olursanız sevinirim.
Belki de kastım.
Arkadaşlar videolar yani kolay çıkmıyor. Kanalımız burada. 297 aboneyiz şu an. Miramar videosu attım. 1000 aldık 17 kille 106 izlendi. Bir gün önce PUBG Mobile güncellenmeden sonra attım, 1000 izlendi. Hani güzel videolar izlenmiyor, kötü videolar izleniyor. Bu video umarım izlenir. Hani videolar çok kolay çıkmıyor. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Bildirim geldiği anda izleyenler de olacak, izlemeyenler de olacak. Hani videoyu ben kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.